Evet, sorumuz şu şekildedir arkadaşlar. Her iki üçgen arasına bir alfa derecelik bir boşluk kalacak. Alfa derecelik boşluk kalacak. Burada alfa, burada da alfa olacaktır. Eşkenar üçgen, dik üçgen, eşkenar üçgen, dik üçgen, eşkenar üçgen, dik üçgen, eşkenar üçgen, dik üçgen şekilde gidilecektir. Baktığımız zaman bu eşkenar üçgen olduğu için burası 60 derece. Bakın burası 12'nin yarısı olduğu için hipotenüsün yarısı. O zaman dik üçgenlerinde tepe açıları 30'ar derece olacaktır. Şuralar 30'ar derece. Bu eşkenar üçgen olduğu için burası da 60 derece olacaktır. Şimdi şuradan başladığımızda 60 30 daha 90, 60 30 daha 90 etti 270, 180, bir 90 daha 270, bir 60 ilave ettik. 270, 60 daha 330, bir 30 daha ilave edersek 360, alfalık açı kalmayacaktır o zaman. Bu şekilde devam ettirdiği zaman her iki üçgen arasında açı tam sayı değeri olacak şekilde pervane yapılacaktır. O zaman yerleştireceğimiz şekil bu kadar olması lazım. En fazla kaç tane üçgen kullanılır? Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane üçgen kullanılır. Cevap da D şıkkıdır.